Ne görelim ya. Araba soğutmuyor artık yani. Yüce Tuning'den herkese merhaba. Arkadaşlar, aracımız Volkswagen Transporter. Aracın bize gelme sebebi klimayla alakalı çok büyük sıkıntıları vardı. Yani birkaç yere gidiyor, hiçbirinden bir cevap, bir şey alamıyor.
Arkadaşlar bir cevap verin bana ne olursunuz.
Bir tanesine götürüyor, gaz basıyor vesaire filan, öyle bir buçuk ay önce şey yapmış. Sonrasında arabaya biz bize geldi. Klima gazını bir vakum yaparak şey yaparak bir klima gazını alalım dedik de ne görelim ya. Arabada iki kilo iki yüz gram gaz var sistemde. Araba soğutmuyor artık yani, dil çıkarmış, hani at böyle yolda çıkarır ya, aynı o şekildeydi. Klima gazının olması gerektiği gramajlara getirdik. Vakumlarını yaptık. Ne diyorsun abi, nasıl soğutuyor gördün?
Abi şu an sıfır araba performansla çalışıyor.
Değil mi?
Yani otomobil gibi soğutuyor. Sorun da şuydu. Önde arkada klimamız var. Klimayı çalıştırıyorduk. Soğutmuyordu. Ya bildiğin memnun kaldım abi.
Memnun kaldın.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Siz, sizlerin de böyle işleri olursa sizleri de Yüce Tuning'e bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.